Herkese merhaba. YERO Yurt Dışı Eğitim'de ücretsiz danışmanlık nasıl işler? Öğrencilerimizin profillerini ve hedeflerini analiz ederiz. Daha sonrasında öğrencimiz için okul, ülke, konaklama ve program seçeneklerini belirleriz. Kayıt süresinde öğrencimiz ön kayıt ödemesini gerçekleştirir. Vize başvuru zamanında da tüm program ücretini tamamlar. Öğrencimiz adına okul kaydı oluşturulur, vize için gerekli evraklar talep edilir. Profesyonel vize danışmanlarımız öğrencilerimizin dosyalarını inceledikten sonra gerekli evrakları temin ederler. Öğrencimizin vizesi onaylandıktan sonra konaklama detaylarını neticelendiririz. Bilet departmanımız öğrencimiz için en uygun uçuş planlamalarını öğrencimizle beraber paylaşırlar. Bu adımların her biri öğrencilerimizin eğitim ve süreçlerindeki profesyonel olaraktan ilerleyişi sağlamak adına titizlikle yönetilir.